Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde iki tane değişkeni olan bir doğrusal karar modelini grafik yöntemle nasıl çözeceğimizi çalışacağız. İki değişkenli doğrusal karar modelleri grafik yöntemle çözülebilir. Ee, öncelikle e, bu grafik yöntemi size anlatabilmek için Geppetto Usta örneğini hatırlatmak istiyorum. Hatırlayacağınız gibi Geppetto Usta tahtadan oyuncaklar üretmektedir. E, ve bir haftada karını en büyüklemek için oyuncak asker ve oyuncak trenlerden kaçar tane üretmesi gerektiğine karar vermek istemektedir. E, problemi modellediğimizde arkadaşlar e, iki tane karar değişkeni olduğunu görüyoruz. X bir bir hafta içerisinde oyuncak askerden üretilecek miktar, X iki de bir hafta içerisinde oyuncak trenden üretilecek miktara karşı gelen karar değişkenleridir. İki tane karar değişkenimiz olduğu için e, grafik yöntemi kullanabiliriz bu modeli çözmek için. E, gördüğünüz gibi modelimizin üç tane kısıtı, e, iki tane işaret kısıtı ve amaç fonksiyonu mevcut. E, bu modeli e, grafik yöntemle çözebilmek için arkadaşlar öncelikle e, her bir kısıtı tek tek e, grafiğe aktarmamız gerekiyor. İlk kısıtımız iki x bir artı x iki küçük eşittir yüz kısıtı. E, bu kısıtı çizebilmek için arkadaşlar öncelikle e, bunun bir eşitsizlik değil de eşitlik olduğunu varsayıyoruz ve bu eşitliğe karşı gelen, bu denkleme karşı gelen doğruyu çiziyoruz. E, böyle bir e, denklemi e, doğrusu karşı gelen doğrusunu çizmek istediğimizde arkadaşlar öncelikle e, x bir eksenini nerede kestiğini anlayabilmek için x ikiye sıfır değerini veririz. x ikiye sıfır değerini, değerini verdiğimizde x bir elli olarak hesaplanır. Dolayısıyla e, bu doğru x bir eksenini elli noktasında kesecektir. Şimdi dilerseniz x iki eksenini nerede keseceğini belirleyelim. E, x ikiyi nerede keseceğini belirlemek için de x bire sıfır değerini vermemiz lazım. x bire sıfır değerini verdiğimizde x iki yüz olarak hesaplanmaktadır. E, dolayısıyla çizeceğimiz doğru bu iki noktadan geçen doğru olmalıdır. E, şimdi doğrumuzu çizdik iki noktadan geçecek şekilde. Ancak bizim kısıtımız eşitlik kısıtı değil, eşitsizlik kısıtı. Öyleyse bu kısıtı sağlayan noktalar acaba bu grafiğin hangi bölgesinde yer alır?
Ee, bunu anlayabilmek için arkadaşlar sıfır sıfır noktasını kontrol edebiliriz. Ee, sıfır sıfır noktasını eşitsizliğimizde, kısıtımızda yerine yazdığımızda, e, sıfır küçüktür yüz olarak hesaplıyoruz. E, dolayısıyla kısıtın sağlandığını görüyoruz. Öyleyse sıfır sıfır noktası benim kısıt doğrumun altında kalan bölgede. E, öyleyse arkadaşlar benim kısıt doğrumun üzerinde kalan ve bu doğrunun aşağısında kalan bütün noktalar bu kısıtı sağlayan noktalardır. Tabii ki benim, e, do-, matematiksel modelimde tek bir kısıt yok. Öyleyse diğer kısıtları da çizmem gerekiyor. E, ikinci kısıtım x bir artı x iki, e, küçük eşit seksen kısıtı. E, bu doğruyu çizebilmek için arkadaşlar yine eşitlik olarak varsayıyorum. x bir ve x iki eksenlerini seksen noktalarında kestiğini görüyorum. E, yine bu doğrunun altında kalan alan benim için tanımlı bölge. E, bu nedenle, e, bu bölgenin benim için tanımlı olduğunu gösterebilmek için oklarımı aşağı doğru çiziyorum. Sıra geldi üçüncü kısıtımıza. Üçüncü kısıtımızda da x birin kırktan küçük olduğu, e, noktalar, e, benim için tanımlı. Öyleyse x iki eksenine dik bir doğru çiziyorum ve bu doğrunun sol tarafındaki noktalar bu kısıtı sağlayan noktalardır. Gelelim işaret kısıtlarımıza. İşaret kısıtlarımızı da dikkate almamız gerekiyor. Ee, ilk işaret kısıtım x birin sıfırdan büyük olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ee, burada, e, x birin sıfırdan büyük olduğu noktalar x iki ekseninin sağındaki noktalardır. Ee, ve x birin, e, x ikinin sıfırdan büyük olduğu noktalar da, e, x bir ekseninin, e, üstünde kalan noktalardır. Burada ok işaretini, e, ters koymuşum arkadaşlar. E, dolayısıyla, e, benim, e, işaret kısıtlarımı da, e, çizdikten sonraki bütün kısıtların sağlandığı bölge burada sarıyla işaretlenmiş olan bölgedir. Biz arkadaşlar bütün kısıtları ve işaret kısıtlarını sağlayan noktaların yer aldığı kümeye, e, uygun çözüm alanı diyoruz. E, bu, e, alan içerisinde yer alan her bir noktaya da uygun çözüm diyoruz. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim örneğimizdeki uygun çözüm alanı bütün kısıtların aynı anda sağlandığı bölgedir.
Uygun çözüm alanının köşe noktalarına uç nokta denmektedir. Yine örneğimizdeki uygun çözüm alanına dönecek olursak bizim örneğimizde bir, iki, üç, dört, beş tane uç nokta var. Biz bunları A, B, C ve D, E olarak isimlendirdik burada. Uygun çözüm alanındaki çözümlerden amaç fonksiyonuna en iyi değeri veren çözüm en iyi çözümdür. Şimdi sormak istiyorum arkadaşlar. Benim uygun çözüm alanımda kaç tane uygun çözüm var? Sonsuz sayıda. Peki benim en iyi çözümü bulmak için hepsini denemek gibi bir şansım var mı? Cevap hayır. Öyleyse bizim bir ek bilgiye daha ihtiyacımız var. O da şu. En iyi çözüm arkadaşlar uç noktalarından, uç noktalardan birisindedir uygun çözüm alanının. E, eğer birden fazla e, uç noktada en iyi çözüm değerini, en iyi çözüm e, elde ediyorsak, yani amaç fonksiyonunun en iyi değerini aldığını gözlüyor isek, o zaman bu noktaların dış bükey bileşimleri üzerindeki bütün noktalarda bizim için en iyi çözümdür. O zaman iyi haber, sadece uç noktaları denemek bizim için yeterli. Demin sonsuz sayıda alternatifimiz vardı. Deneme yapmak için e, sonsuz sayıda noktamız vardı önümüzde. Ancak bu önemli bilgiden sonra arkadaşlar e, sayılabilir e, bir miktara indi. Bizim örneğimiz için beş adetle sınırlı. Öyleyse ben bu problemin en iyi çözümünü bulabilmek için A, B, C, D ve E noktalarını hesaplayıp amaç fonksiyonunda yerine koyarsam en iyi çözümü bulabilirim. Dilerseniz önce A noktasıyla başlayalım. A noktası sıfıra sıfır noktası. Bunu amaç fonksiyonunda yerine koyarsam arkadaşlar amaç fonksiyonumun sıfır değerini aldığını görüyorum. B noktası ise bakın x biri sıfır, x ikisi seksen olan nokta. Bunu amaç fonksiyonunda yerine koyarsam yüz altmış değerini elde ediyorum. C noktası birinci kısıtımla ikinci kısıtımın kesiştiği nokta. Bu iki doğru denklemini aynı anda sağlayan noktayı hesapladığımda yirmiye altmış noktasını elde ediyorum. Bunu amaç fonksiyonunda yerine koyduğumda ise amaç fonksiyonu değerini yüz seksen olarak elde ediyorum.
D noktası yine hesaplamaya e, gerek yok, kolayca görebiliyorum arkadaşlar. E, D noktası e, birinci kısıtla e, üçüncü kısıtın kesiştiği noktada, yani e, x birinin kırk olduğunu görebiliyorum. E, burada kırkı yerine koyarsam x ikiyi de yirmi olarak kolayca hesaplıyorum ve amaç fonksiyonunun değeri de arkadaşlar kırka yirmi noktasını amaç fonksiyonunda yerine koyduğumda da amaç fonksiyonunun değerini yüz altmış olarak elde ediyorum. Son olarak E noktası, grafikten bakıyorum arkadaşlar, kırka sıfır noktası. Bunu amaç fonksiyonunda yerine koyduğumda ise yüz yirmi değerini elde ediyorum. Arkadaşlar amaç fonksiyonunun en iyi değerini bana veren çözüm C noktasıdır. Neden? Çünkü benim amaç fonksiyonum en büyükleme olduğu için e, amaç fonksiyonu değerlerinden en büyüğüne odaklanıyorum. Ve bana bu en büyük değeri veren nokta C noktası olduğu için de C noktası benim en iyi çözümümdür diyorum ve en iyi amaç fonksiyonunun değerini de yüz seksen olarak hesaplıyorum.
Umarım faydalı olmuştur.